Örnek 4.9. Şekil 4.31'deki devrenin AB uçlarındaki Thevenin eşdeğerini bulunuz. Şimdi A ve B uçlarındaki R Thevenin direncini bulmaya çalışıyorum. Ancak akım kaynağı, bağımsız akım kaynağını açık devre yapıyorum. Ama burada bir bağımlı gerilim kaynağı var. Bağımlı kaynakları devreden çıkaramayız. Böyle bir durumda eşdeğer direnci bulma şansımız yok. Ama ne yapıyorum? Şöyle bir yöntem izliyorum. Buradan baktığımdaki R Thevenin direncini şöyle çizeyim şuraya. R Thevenin direncini. Şu A ucu, B ucu. Buraya şöyle artı eksi gelecek şekilde bir V0 gerilimi bağlarım. Buradan da çıkan bir I0 akımı vardır. V0 eşittir I0 çarpı R Thevenin değil midir? Yani şu sol tarafı R Thevenin diye yazdım. Ve sağ tarafa da şöyle V0 ve I0 bağladım. V0 eşittir I0 çarpı R Thevenin. V0 bölü I0 eşittir R Thevenin. Yani V0'ı I0'a böldüğümde ben eşdeğer direnç R Thevenin'i bulabiliyorum. Ama V0 ve I0'ı bilmiyorum. Bunlardan birine değer veriyorum. Ya buna 1 volt veriyorum, I0'ı buluyorum. Ya da I0'a 1 amper veriyorum, V0'ı buluyorum. Dolayısıyla V0'ı I0'a ne zaman bölersem böleyim R Thevenin'i verir. Şimdi yandaki şekile bakarsanız şu 5 amperi kaldırdık. Şuraya da bir artı eksi olacak şekilde V0 gerilimi ve 1 volt vermişim. Buradan çıkan I0 akımını bulmaya çalışıyorum. I0'ı bulursam V0'ı I0'a bölersem R Thevenin'i verir. Şekildeki gibi düzenledik. Şimdi çevre akımları yöntemini uygularsak buradan başlıyorum. Eksi 2Vx artı 2 çarpı I1 eksi I2. 2 çarpı I1 eksi I2 eşittir 0. Vx neresi burası? Şurası artı eksi 4I2'dir. O zaman Vx eksi 4I2. Getirip burada yerine yazarsam 8I2 artı 2I2 1 eksi 2I2 eşittir 0. 6I2 artı 2I1 eşittir 0. I1 eşittir eksi 3I2 yazabilirim. İkinci çevrime bakıyorum. Buradan başlayarak artı 4I2 artı 2 çarpı I2 eksi I1 artı 6 çarpı I2 eksi I3 eşittir 0. Düzenleyelim. 4 2I2 6I2 12I2 eksi 2I1 eksi 6I3 eşittir 0. I1 gördüğüm yere eksi 3I2 yazabilirim burada. 6I2 yapar. 12 daha 18I2 eşittir 6I3. 6 ile sadeleştir. I3 eşittir 3I2. Üçüncü çevrime bakıyorum. Buradan başlayarak artı 6 I3 eksi I2 artı 2I3 Artı V0, o da 1 eşittir 0. 6 I3, 2 I3 daha 8 tane I3 eksi 6 I2 eşittir eksi 1. I3 gördüğüm yere 3 tane I2 yazabilirim. 3 tane I2 24 18 I2 eşittir eksi 1. I2 eşittir eksi 1 bölü 18. Şimdi buradaki I0 akımı neye eşit? Eksi I3'e eşit. O zaman I3'ü bulmam lazım. I2 buysa I3 de bunun 3 katı. I3 eşittir eksi 3 bölü 18, o da eksi 1 bölü 6. I3 eksi 1 bölü 6 ise I0 1 bölü 6. Şimdi V0 bölü I0'ı bulabilirim. V0 1 volt. I0 da 1 bölü 6 amper. Ters çevirip çarpılırsa 6 10. İşte bu R Thevenin. Biraz önce R Thevenin'i bulduk. Şimdi V Thevenin'i bulacağız. Ne yapıyoruz? A ve B uçları açık devre iken burayı toprağa bağlarsam buradaki gerilim V Thevenin değeri oluyor. Bu gerilim değerini bulmaya çalışıyorum. Şekildeki gibi çevrim oluşturmuşuz. Şimdi I1 5 amper. I3'ten çevrit oluşturursak eksi 2Vx artı 2 çarpı I3 eksi I2 eşittir 0. Peki Vx gerilimi nedir? Buradan inen akım dal akımı çarpı 4. Buradan inen dal akımı I1 aşağı iniyor. I2 yukarı çıkıyor. O zaman 4 çarpı I1 eksi I2 eşittir Vx. I1 de 5 amper. O zaman 20 eksi 4 I2 eşittir Vx. Burada Vx gördüğüm yere 20 eksi 4 I2 yazarsam eksi 2 20 eksi 4 I2 artı 2 çarpı I3 eksi I2 eşittir 0. Eksi 40 artı 8 I2 artı 2 I3 eksi 2 I2 eşittir 0. 8 6 I2 artı 2 I3 eşittir 40. Sadeleştirirsek 3 I2 artı I3 eşittir 20. İkinci çevrite bakıyorum. Buradan başlıyorum. Artı 4 I2 eksi I1 artı 2 I2 eksi I3 artı 6 I2. Burada bir akım döngüsü yok. Şurası V Thevenin'di. Burada akım akmadığı için burası 0 volt. Dolayısıyla bu noktada V Thevenin gerilimidir.
I1 gördüğüm yere 5 amper yazıyorum. 4I2 eksi 20 artı 2I2 eksi 2I3 eşittir 0'dı. Artı 6I2 eşittir 0. 6, 8, 12 I2 eksi 2I3 eşittir 20. 2 ile sadeleştirirsek 6I2 eksi I3 eşittir 10. Bu denklemle bu denklemi topluyorum. I3'ler gitti. 6, 3 daha 9 I2 eşittir 20, 10 daha 30. I2 eşittir 30 bölü 9, 10 bölü 3. I2 akımını buldum. 10 bölü 3. V Thevenin nedir? Buradan giren akım çarpı 6. Buradan giren akım I2 akımı. O da 10 bölü 3. O zaman V Thevenin 6 çarpı 10 bölü 3 deriz. Buradan da 20 volt olarak gelir. Artık bu devrenin şu şekilde eşdeğer devresini çizebilirim. A ve B uçlarından sol tarafında 20 volt V Thevenin, 6 ohm R Thevenin direnci. Görüşmek üzere, hoşça kalın.